Mehmet Ali iyi misin? Nasıl hissediyorsun?
Ne var? Niye geldin?
Merak ediyorum seni.
Kusura bakma. Babamla Ateş Hoca senin fikrini değiştirmeye çalışmışlar ama başaramamışlar. Çünkü sen sağlam bir kadınsın. Kurallarına bağlı bir yöneticisin. Ha? Benim gariban babam karşına geçti diye duygusallaşıp fikrini değiştirmezsin. Ama ben de sen karşıma geldin diye duygusallaşıp seni affetmeyeceğim.
Mehmet Ali elimden bir şey gelmez. Yani başka seçeneğim yoktu.
Vardı. Vardı.
Kurallar çok açık Mehmet Ali. Kurallar var ve cezası ağır.
Neymiş ağır ceza mesela? Ha? Ölüm mü? Ha? Ne olurdu kuralları bir kere çiğnesen? Ölür müydün? Ha? Kuralları çiğnemenin cezası ne? İşinden uzaklaştırma mı alırdın mesela? Ha? Ya da para cezası mı? Ya da hapse mi girerdin? Mesela birkaç yıl. Bana uyardı. Birkaç yıl hapiste geçirsen. Çünkü benim hayatım kurtulurdu. Ben ölüyorum burada.
Evet. Hem de bayağı hızlı ölüyorsun.
O ne Ateş?
Legionella, pnömofili.
Ne yapacaksın onu?
Mehmet Ali. Bu hastalık her neyse bu enfeksiyon ona bulaşmadan önce gayet sağlıklıydı. Herhangi bir rahatsızlığı yoktu. Fakat bu adam enfeksiyondan önce hiç de sağlıklı değildi. Legionella'sı vardı. Biz Legionella'yı tedavi edene kadar adamın beyni pelteye dönmedi.
Yani
Yani adamda Legionella vardı, sende yok.
Onu enfekte mi edeceksin?
He, hadi git. Hadi git şikayet et. Yok mu? Şikayet edebileceğin bir kurul murul bir şey.
beni ilaçlarla iyileştiremedin. Şimdi daha hasta ederek mi iyileştireceksin? Ha? İzin vermiyorum. Beni uyutmanızı istiyorum. Ağrılarım geçsin.
Seni uyutursam ağrılarını gözlemleyemem. Ağrılarını gözlemleyemezsem Legionella işe yaradı mı yaramadı mı anlayamam.
İstemiyorum.
Bu ne? Ne yapıyorsun?
Bu ses neydi biliyor musun? Bu ses senin yalın ayak dolaşmaman gerektiğini sana söyleyen ses. Yalın ayak dolaşma. Bir de ayağındaki kesiklerle uğraşmayalım.
Hocam, oturabilir miyim?
Tabii ki.
İyi misin?
Değilim. Mehmet Ali'nin yanına gittim.
Şu anki durumundan dolayı her şeyi söyleyebilir. Onun için hiç biliyorsun.
Biliyorum biliyorum, zaten ona takılmadım ben sadece. Hani yani onu kaybetme fikri falan filan.
Hayır, hayır, hayır. Daha yok yok böyle bir şeyler. Böyle şeyler düşünmek yok. Kötü senaryolar yok. Koy vermek yok. Aramızdaki en güçlü insan olarak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.